Arkadaşlar yol açın, hemen gösterin gelsin.
Gel gel.
Benzin kokusu var. Sigara içmeyin arkadaşlar.
Benzin kokusu var diyor. Sigara yakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar açılın şöyle bir açılın. Bir açılın arkadaşlar. Çekil şöyle geriye.
Arabanın etrafını açalım arkadaşlar. Arabanın etrafını açalım. Arabanın etrafını açalım. Görsünler, arabanın etrafını açalım.
Hadi uzaklaşalım arkadaşlar hadi. Hadi abiler.
Şimdi hemen ambulans. Yavaş. Hadi komple geriye. Geriye. Abicim geriye. Hadi geriye.
Baştan gireceğiz.
Tamam.
Yavaş yavaş, acele etmeyin.
Biz de sonra da arkadaşlar böyle böyle bana bir araba vurdu dedi. Çok süratli dedi. Biz geri döndük. Bizim arkadaş da gördü biliyor musun? Biz o ileriden geri döndü bu araba. Geri geldi kazaya. Çok süratli. Arkadaşlar da diyor ki çok süratli geliyor. En az diyor 140 sürat var diyor.
Yani bayağı bir süratliydi.
Oradan diyor kayıp diyor bana vurunca diyor oradan çıktı diyor direğe mi ne vurdu? Herhalde. Tam ben görmedim yani biz gördük. Söylenenleri yani. Oradan kayınca diyor direğe vurdu diyor oradan diyor terse döndü.
Bizim için çok.